Если у вас есть...
Selam. Herkese merhaba arkadaşlar. Mutlu yüzük.
Sizde Cebuli varsa hiç bu antik kente gelmeyin.
İşte biz düşündük düşündük antik kente geziyoruz ama o normal araba olmaz ki.
Ben.
O yüzden biz antik <laughs> araba aldık. Ya Allah aşkına bu ne demek bilmiyorum <laughs> ama böyle bir bizim araba var. Paris hadi camı kapat lütfen. <laughs> Görmek lazım. Paris camı kapatıyor. <laughs>
Yola baksana zaten.
Bir de biz antik kente geldik de hangisi bilmiyorum. Gidek yürüsek.
Yürü gidin ya.
Neyse yolda vardı ama çok kötü, o yüzden bizim antik araba burası gelmez. Baba orada kaldı, geliyor. Ve uzun değil. Uzun Pars, uzun farklı ne? Öbür taraf. Kısa kısa yoldan sonra biz geldik.
Bir
Lyrboton Kome Arkeolojik Projesi Park.
işlikler, iki işlikler, üç işlikler, dört işlikler.
Hamam var, kilise, kilise.
Bir kilise, iki kilise, üç kilise, dört kilise.
Onlar yani yıkamak ve dua etmek seviyorlardı demek ki.
Çöpü bile toplayan yok. Baksana.
Baba gel. Burada dört kilise var ve dört şey var.
İşte burada.
İşlikler var. Oradan
Neyse devam ediyoruz. Burada böyle bir yerler var. Herkese şeyde ne o?
У нас сейчас клещи попал.
Shadow ne? Тень. Как будет тень? Gölge. Gölge kaçtı. Herkes oturuyorlar. Ama biz böyle değiliz. Biz korkmuyoruz. Ve geliyoruz. Gidiyoruz. Geliyoruz bakmaya. Uhu. Böyle bir güzel, enteresan bir yer. Burası evler vardı. Kuş.
Вы прибыли к месту назначения.
Kuş. O benim şeyde GPS navigatör. Gidek o evlere baksak yani arkadaşlar. Bizimkiler orada kaldı. Ben her zaman gibi yani ben geziyorum. Bana lütfen bir tanecik like yapar mısınız? Çünkü güçlü bir kadınım. Evet. Hop.
Biraz dikkatli olmalı. Ve böyle bir evler. Ben anlamadım. Gerçi bu tam antik mi yoksa sadece eski. Çünkü pek antik benzemiyor. Her yerde koyunun bok var. Ama biz Ukrayna'da diyoruz. Yani boka basarsın para için. O yüzden ben çok zengin olacağım yakın zamanda. Sanırım. Neyse. Ve böyle bir sanki pek antik evler değil. Oh. Ne su deposu. Ya da belki şey колодец, не помню, как это будет на турецком. Неважно. Vay be, baya büyük yer. Burada bir de cadde gibi bir şey. Şimdi orada gideceğiz, bakacağız. Burada da böyle bir evler. Çok enteresan. Ama tekrar söyleyeyim, yani pek antik değil ki. Bana göre. Ama internet okudum. Şu Perge'nin bizim önceki video izlersiniz. Perge'nin devamı. Bilmiyorum, belki birkaç bin sene devamı ama meselesi bayağı büyük. Baksana orada da şey evler var. Her yerde evler ve burada bir harika, inanılmaz. Böyle bir Antalya manzara ve bir manzara var. Antalya manzaralı manzara var. Neyse, böyle bir şey var. <laughs> Böyle bir şey, bu sanırım en pahalı ev oldu. Çünkü güzel bir manzara var. Şimdi olursa birkaç milyon TL istersekler ama şimdi fiyatları birkaç yüz milyon. Ha, bu yolda biz geldik zaten. Burada bizim ve bir şey yaparlar bilmiyorum ve devam ediyoruz. Burada sanırım bir su deposu bir şey vardı. Neyse ne, böyle bir güzel bir evler. Şimdi o sokağa gitsek baksak, çünkü burada gerçekten çok çok yer var gezmek için. Ama hep böyle yani tiyatro, antik tiyatro ya da başka bir şey burada bulamazsınız. Onu söyleyeyim. O yüzden yani bir hamam bulsak iyi olur. <laughs> Duş yapmak lazım. Çok sıcak. Arkadaşlar. Burada içeride girelim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şurada bir sokak gibi bir şey. Şimdi orada gideceğiz. Ben çok yılan korkuyorum. Umarım onlar burada çıkmaz şimdi. Hop. Şöyle bir yerler. Burada da enteresan. Ya korkuyorum biraz gerçekten. Ama sizin için, biraderim için, kardeş kardeş, aman yılan olmasın.
Hop. Şimdi burada çıkacağız. Hop. Hop. Çıktık. Yaşasın. Oh. Kuşlar, muşlar, çok büyük bir yer. Çok büyük bir köy. Ama şimdi adını sorarsanız hatırlamam. <laughs> Önceki burada zeytin bahçeler vardı. 2014'te yani bu yer bulduk, bulmadık ama açmak başladık. Nasıl diyeceğim Allah bilir ya. Yani nasıl bilmiyorum nasıl diyeceğim ama neyse ne. Önceki burada çok şey de vardı. Şimdi de görüyorsunuz. Zeytin ağaçları. Hala turistik yer olmadığı için kimse yok şu an, görüyorsunuz. Burada bakın. Hep korkuyorum burada bir şey çıkacaksa <laughs> bulacak benim üstümde. <laughs> O kadar korkunç film izlesen sonra. Böyle oluyor genelde. Öyle zeytin şeyde bahçede devam ediyor burada. Şimdi geri geleceğiz ve burada yoldan çıkacağız. Aa, çok güzel ya. Sanırım bu bir kilesi. Yani bilmiyorum ama böyle hissediyorum. Yani Tanrım bana burada çağırıyor. Gel diyor. Dua et. Neyse. Yani benziyor. Bir normal eve benzemiyor da o yüzden sanırım bu bir kilise, hatırlıyor musun? İlk şeyde haritalarda 3 tane kilise var burada gösteriyorlardı ama yani hiçbir yerde hiçbir şey yazmıyor. Bir daha şey orada bir şey var mı yok mu bilmiyorum ama gene de biri çıkar. Çok korkuyorum, o yüzden bir şey <laughs> yaklaşmıyorum. Şurada, burada da bir şey var. Vay be, çok enteresan. Orada da giriş kapısı gibi var. Ama orada da bir şey yok. Orada da belki kilise. Benim her yerde kilise. Her yer Ankara. Neyse. Bilmiyorum. Bakarız. İşte arkadaşlar oturdum yani bir taş. <laughs> Sonra gördüm burada. Bakın sanki eski Roma'nın şeyi de vardı burada. Ne o? Sembol. Böyle bir. Hani bu kapı gireceğiz. Onlar çağırıyor bize. Gir diyor. Hop girdik. Girdik ve girdik.
Tamam, yol budur. Mandalorian diyecekti. Biz de aynı diyoruz ve bu yolu seçiyoruz. Hop. Yani burada da sanırım evler vardı ama şimdi her yerde bakın şeyde ağaç var. Ağaç var. Bože. <gasps> Aman tanrım, burada her yerde ağaç var. Nasıl böyle bir şey olur? Neyse ne? Nerede benimki? Çok enteresan. Merak ediyorum. Onlar nerede? Sanırım hala oturuyorlar. Ha, burada bak kapı vardı. Ama birini onu kapatmış. Ne demek istemişler? Enteresan. Aa, bakın. Burada da deniz vardı sanırım önce. Bakın, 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 bakın. Hoppa. Ha, burası böyleydi. Şıks. Hadi çalış. Şıks. Belki bir depo ya da başka bir şey. Bilmiyorum. Bir yerde bir şey yazarsa iyi olur. Ama yazmıyor. Şimdi geliyorum orada. Benimki yok. Tamam arkadaşlar, ben biraz yürüdüm yürüdüm. Ve böyle bir enteresan yer buldum. Fırın mı bu? Bilmem ne bu. Ama çok enteresan. Küçük mağara gibi. Ha? Benimkiler yaşıyorlar. Antik insanlar buldum.
Söylüyor, никому не сказала.
İnsanlar.
Herkes seni arıyor ya.
Hiç duymadım böyle bir hayatın neredesin? Hiç duymadım böyle bir şey.
Adam garı bağırıyor, ben ikide bir mam diye bağırıyorum.
Ne yapayım, yardıma geldim bak.
Sen burada
Ha?
Ben aramıyorum parsa yardıma geldim.
Ağrıma. <laughs> Oraya gidelim şimdi. Orada çok güzel. Ben bir sizin foto yapalım.
yürü git.
Annem babam çağırır mısın Paris?
Allah bilir neredeler. Orada yol bitiyor ileride.
Nerede?
Orada yola çıkıyor.
Ha. Biz de bakacağız.
Bir şey yok yani.
Niye çok güzel, enteresan ama pek antik sanmıyorum.
Bence kendileri yaptı.
Çok antik oldu sanmıyorum.
Kendileri yaptı.
Ne yaptı?
Kendileri yaptı.
Ha, kendi <laughs> sıkıldı yani belki de burada bir para kazanacağız. Orada bak devam ediyor. Sanki şeyde biz gittik bu o. Enteresan bir taş. Kayaköy'e gittik de onun gibi. Ya, eski tamam da ama o kadar çok eski değil. Çok enteresan bir, sanmıyor musunuz? Burada 3 tane bilmem ne var. Orada gitmeyeceğim. Orada bir şey yok sanırım. Ha, orada şey var. Ne o? Kanyon. Bak kanyon var burada.
Baba saçını büyütsen.
Burada bir kanyon var gibi.
Ben mesela bu kadar senin kadar yanmıyorum işte. Bir de benim saçım var.
Bak kanyon var orada.
Yürü git.
Yürü.
Bir de anam baban kaybolacak.
Hadi gidelim bulsak. Gidiyoruz annem babam bulmaya. Evet arkadaşlar, biz yani başlangıç noktaya geri geldik. Ve benimki yani dedi biz hiçbir yerde gitmiyoruz. Yani sen git nerede istersen, önemli ölme. O yüzden ben size bu taraf göstereceğim. Orada da enteresan ne varsa. Çok yani pek farklı bir şey yok düşünmüyorum ama gene de şu su ne var? Ha, burada da bir şey yazıyordu. Antik yazısı görmüyoruz artık. Bayağı büyük bir şehir ya. Yani köy. Ne o şehir köy. Bak yol da var güzel. Orada, orada bayağı bir şey var. Orada gidelim. Evler evler ama böyle bir antik tiyatro, agora burada beklemeyin. Ama böyle bir eski eski şehirler, eski bilmem ne seversiniz. Burada bir şey var. Bakalım. O zaman çok autentik, çok enteresan bir yer gerçekten. Ben böyle bir şey seviyorum. Benimki sevmiyorlar biliyorsunuz. Ama ben seviyorum ama bak. Çok enteresan. Ne bu? Hop. Enteresan detay. Oo. Enteresan. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Daha da bir şey var. Burada bu şekilde bir şey var. Sanırım burada su böyle gidip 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 orada düşürdü ama emin değilim. Siz kendi fikrinle lütfen yazabilirsiniz aşağı. Yorumlar yerde. Hop. Bayağı uzak gidiyor. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Oo. Oo, bu ne ya? Bu ne? Allah aşkına ne enteresan. Aşağı gidiyor. Gördünüz mü? Hep yukarıda yukarıda ama burada aşağı. Burada sanırım şeydi belki. Prisoner vardı. Ne o prisoner?
Vay be. Neyse devam ediyoruz. Tak, böyle bir yere geldik. Belki tekrar bir tane bir kilesi olabilir. Oh, göl. Ha, gördünüz mü? Gördünüz mü? Ha, kaçtı. Kertenkele vardı burada ama kaçtı. Çok benziyor bir kilesi. Hop, böyle bir yer. Oy mama. Aman tanrım. Ne yapıyorum ben? Aha, orada gördünüz mü? Orada gidek. Gidiyorum. Ölmeden, ay düşmeden deneyeyim. Gerçekten bir kilisi gibi. <gasps> Düşüyorum ama düşmedim. İyiyim arkadaşlar ama video yapmayacağım. Oraya görüşürüz. Evet, geldik burada. Burada en azından göl var. Allah şükür. Bu arada Apo, sana bir mesaj, sen burada gelmek zorundasın. Senin telefonda çok güzel foto olacak, o yüzden gel. Sana bir mesaj var. İzleyeceksin biliyorum. Orada da bir şey sanki semboller var ama bilmiyorum. Oo. Ya bakın ya. İnsanlar ne pis ya. Göz göz. Ağzı. Ve orada köy devam ediyor. Bilmiyorum oraya gitmeye gerekiyor mu gerekmiyor mu? Bir şey bulacağız mı bulmayacağız mı emin değilim de sanırım orada sadece evler var. Ama gene de biraz yürüyüş ama ormanda olduğu için çok güzel ya. En azından güneş kafama patlamıyor. Eğer buraya gelirseniz Ağustos gelmek çok kötü bir fikir diyebilirim. Orada bir şey... Ah! Düşmedim. Orada bir şey vardı. Orada gitsek baksak. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar?
Çok seviyorum bu sesi. Neyse benimki aradı <laughs> zaten neredesin diye. Hadi geri dön. Burası sanırım yani bitiyor. Orada ya çok az bir şey kaldı, bilmiyorum. Belki bir kez daha burada geliriz. Ama o kadar sıcak olduğu zaman değildi. Böyle bir eski evler, eski evler. Burada bir şey var. Çok yani çok enteresan bir yer. Ama şimdi benimkilere dönüyorum. Tamam arkadaşlar, işte biz güzel bir gezmeyi bitiriyoruz. Beğendiniz mi? Dur bir, beğendiniz mi? Dur bir dur, beğendiniz mi?
Yani
Aa, duymuyorum.
süper, evet.
Süper.
Bedava.
Tavsiye ediyor musun?
Bedava ediyorum.
Bedava <laughs> ediyoruz. Pars sen? Hadi. Pars yoruldu. Konuşmak istemiyor. Sonra bir şey isteyecekti. Ay anacık gelecekti hemen. Neyse.
Hadi bakalım.
Hadi. <laughs> Herkes. İnanılmaz güzel bir manzaradan size bay bay diyoruz. Sonra görüşürüz ertesi videodan. Ertesi mi? Ertesi doğru mu? Öbür videodan <laughs> görüşürüz. Bye bye.
Paka paka.